Hepinize merhaba sizlerle beraber. Tabii ki de dur, yeniden giriş yapayım. U S U S U S S U U S. Hepinize merhaba akşam sizlerle beraber. Tabii ki de Brawl Stars'ta. Ana hesabım bu arada arkadaşlar bu. Bir sürü karakteri var. 36 tane karakteri var böyle gördüğünüz gibi. Sadece bunlar eksik. Hadi o zaman geçelim. Ha, bu arada arkadaşlar ben bugün sizlere Knockout modunu ve güç ligi modunu göstereceğim. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, Knockout moduna başladık. Şöyle bir gezinelim. Burada mısınız? Oha, tekte tutturdum. 8 bit herhalde o. Karl'mış. Öl Carl. Öl Carl. Öl Carl. Allah, 8 bit. Git lan. Seninle bir işim yok ki. Pıtırt. Pıtırt. Bir de protocol. <clears throat> Evet arkadaşlar, birinci maçımız böyle geçti. Yani kazandık. Hadi o zaman ikinci maça. Bu arada arkadaşlar 15 savaş kazan şeyi varmış. Büyük ihtimal bizim <laughs> prolumuz değil, rakiplerimizin noobluğu. O karşıda Amber var, yenildik abi. Bak şimdiden söylüyorum, yenildik. Maçın sonunda yenilirsek bir şey demeyeceğim. Eğer yenilmezsek diyeceğim ki şansıma benim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öl. Lan sen bir Gale'sın, Gale. Gale, ölme zamanın geldi usta. Öldü arkadaşlar.
Işığı kapat.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Goku ile YouTuber.
Arkadaşlar.
Lan Colette varmış orada. Yani Colette öldük.
Biz Biz gece bir sürü video çektik. Onları izlemeyi unutmayın. Ve
He.
Şeyde
Ne için? Kesin buradalar.
Bir de Ramazanınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar. Ramazanınız kutlu olsun bu arada. Öldük sanırım. Ölün. Jesse yaparsın. Bak arkadaşlar yapar. Bizde eşitliği bozma hasarı.
Oyuncu haritası HB.
Yani yeni saniye tur biterse biz kazanırız.
Oyuncu haritası. Oyuncu haritası S. Neydi?
SB.
Oyuncu haritası SB.
Hayır. Ölme.
Oyuncu haritası SB. Oyuncu haritası. Oyuncu haritası SB.
Ya. Ben size ne dedim arkadaşlar? Yenileceğiz demedim mi? Ama Amber yüzünden değil, Stu yüzünden yenildik.
Oyuncu haritası. Oyuncu haritası SD.
SB.
Oyuncu haritası. Oyuncu haritası SB.
Bu arada arkadaşlar ben
Oyuncu haritası SB. Oyuncu
ya Hira şey yapsana. Amber aldım bu arada. Jin öleceksin kardeş. Kaçışın yok. Öleceksin.
Oyuncu haritası SB.
Lan. Eşitliği oha. Ha, Amber ölmüştü değil mi? Bir kişi de bizde var. Ben Frank'i de onlardan sandım.
U S U S S U U S U S U S S U
Yenildik.
U S U S U U S U S U S S U.
Kız.
Hepinize merhaba sizlerle beraber ne oynuyoruz?
Amber. <clears throat>
Adada kalma değil. Bu oyunun İngilizcesini bilmiyorum arkadaşlar. Siz bir durun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, Hiragil gitti. Ben oyundan çıkıp bir daha girdim şunun adına bakmak için. Ben gelemedim. Arkadaşlar, oyunun adı Cursed Island. Cursed Island yazarsanız gelir. Curs veya
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz.
başka
Hayır. Jess'in Byron'u vurması lazım.
adada hayatta kalma.
Yoksa yenileceğiz.
Ben üçüncü. Aynen, ben üçüncü.
Jesse vursana, ne bekliyorsun Gokkyola YouTuber?
Dans etmeler. Ben basit dans.
Al.
Gelme. Ben basit dans yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi güç ligi girelim.
Basit dans yapsana.
Evet arkadaşlar, geldim, şu anda hazır vermelerini bekliyorum. Lan takımdan çıktılar ya. Lan ya. Kodex ya. Studio kocu. Hazır verin. Ya. Yara. Emojilere bakın. 50.000 tane emoji var.
Arkadaşlar ben de abimin videosunu izliyorum.
Evet arkadaşlar.
Abim video çekiyor, ben de onun videosunu izliyorum. Bu arada adada kalma oyunda oynamayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir oyundur kendisi. Heh, arka bahçe. Arka bahçe mi? Edgar alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Edgar alıyoruz. İnşallah Edgar'ı yasaklamazlar. Edgar'ı alıyoruz. Edgar. Edgar'sın sen. El Primo niye yasaklıyorsun? Nasıl bir kafada yaşıyorsun kardeş? Bunu şeyi alacağım. Sorucu alacağım. Mortis'i yasakladı.
Ben geldim, sen öldün. Hira yukarıdaki yazıya bas. Geldin mi?
Daha yeni attım arkadaşlar o videoları.
Arkadaşlar geldim.
Saat şu anda gecenin biri.
Yazıya bas.
Seçilsin mi? Seçilsin. Seçildi.
Arkadaşlar geldi. Hira bak suya gelecek.
Arkadaşlar geçelim buraları. Bilmiyorsunuzdur veya biliyorsunuzdur. Geçelim. Burada arkadaşlar aksesuarlar veya yıldız güçleriniz varsa yıldız, onlar değişiyor. Bekleyelim. 2 1. Geçtik. Bunda girmek çok sıkıntı ya. 2 saat bir şey seçmeye geliyor. Ama çok da eğlenceli. Kendine göre bir kupa sistemi var. Kış 24 canım kaldı.
Çekil oradan. Ben ya ben toplayamadım.
Nasıl isabet ettirebildiniz ya?
Ya ben yine aldım.
Hayır. Niye kırdı? Oha, Slasher Colt almış adam.
Yine
Adamda Brawl Pass var.
yine
ARZ Wolf tabii ki gol atar. Oynamıyorsunuz ki siz.
Aa bak şu adada var.
Kaç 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 kaç.
Patırt, patırt. Takır, takırt.
İnşallah benim üzerime gelmez Meteor. Metagor. Oha, iki tane meteor var.
Lan! Arkadaşlar ben bunlarla oyun oynamam ya.
Abi hayır kaldık.
Bu ne ya?
Aa, Metagor geldi.
Oynayamıyorlar.
Benim adama. Heh, gitti.
Saldıracaksın ya.
Girer şuradan.
Saldıracaksın kardeş.
Orta adada buluşalım.
Patırt, patırt.
Oha, herkes orta adaya geldi.
Hayır kılıcı var, bizi öldürecek.
Öl lan. Öl lan Rico.
Herkes aynı adada iyi bu. Şimdi bu adaya bir tane ahtapot geldi. Bu ne? Işınlanma gel.
Patırt, patırt. Patırt.
Mira ışınlan.
Üçüncü seviye oldum.
Ahtapot.
Gözlüğüm geldi.
Mira çabuk kaç oradan. Ama sakın ölme. Çabuk gel. <laughs> Öldü arkadaşlar. En azından zor bir durum olduğunda ışınlanır. Mesela hapis kaldım. Oha, benim ne şom ağzım var arkadaşlar. Yanındaki, ben hapis kaldığımızda dedim, yanındaki kişi hapis kaldı.
Şu an burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane ada gözüküyor.
Mesela ahtapot. Mesela şu dönen çark gelsin şuraya gidelim. Mesela ahtapot geldi. Oha, hapis kaldım.
Işınlan çabuk.
Hayır, ışınlanmama gerek yok. Hapis kalınca bir şey olmuyor. Sadece bir yerlere bakıp gidebiliyorsun. Hayır, ışınlanma şeyi gitti. Oo, odaya lav geldi. Mesela lav gelsin.
Şu an seni görüyorum. Zıplıyorsun. Şu an sana gidiyorsun. Abi geldi.
Kaç kaç. Sen öldün mü? Ölmüştü. Aa, ahtapot geldi. Aa, lazerler gel. Oha. Orası hem yanıyor hem lazer geliyor.
Ahtapot hangisi?
Parmaklıklardan kurtarın beni.
Şu an burada 4 tane var.
Ya nasıl olabiliyor böyle bir şey ya?
Hayır lan, bug'da. Çıkabilirim. Hadi. Hadi.
Ya maç bitince de şey yapıyor. Benim seviyemi sıfırlıyor.
Ahtapot geldi.
Lan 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 öl.
Patırt patırt patırt. Ya üf. Arkadaşlar ben sıkıldım. Çok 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 sinirlendim. Bu takımla oynanmaz. Şurada bir kutu var mı? Yok kutu. Görüşürüz arkadaşlar. Selametle.